Mike Tyson, ringlerin kralı, skandalların efendisi. Dünyanın gelmiş geçmiş en genç ağır siklet boks şampiyonu. Sokaklardan dünyanın zirvesine, sonra dibe ve tekrar zirveye çıkan bir efsane. Onun hikayesi, insan ruhunun sınırlarını zorlayan bir ders. Şiddet ve suçla dolu bir mahallede büyüyen Tyson'ın hayatı küçük yaşta trajik olaylarla şekillendi. 7 yaşında okulu bıraktı, 11 yaşında madde kullanmaya başladı. Mahalledeki insanlar onu küçük bir çete lideri olarak tanımlıyordu. Tyson'ın ilk dövüş deneyimi çok sevdiği bir güvercin yüzünden oldu. Mahalledeki bir çocuk Tyson'ın güvercininin kafasını kopardı. Bu olay onun ilk kez birine yumruk atmasına neden oldu ve böylece sokak kavgaları hayatının bir parçası haline geldi. 13 yaşına geldiğinde Tyson 38 kez tutuklanmıştı. Ancak bu karanlık yolculuk hapiste tanıştığı antrenörle değişti. O antrenör Tyson'ı sadece bir dövüş makinesine değil, aynı zamanda bir şampiyona dönüştürdü. 1986 yılında henüz 20 yaşında Tyson dünyanın en genç ağır siklet boks şampiyonu oldu. Onun dövüş stili rakiplerini ringde yok eden bir kasırga gibiydi. Fakat ring dışındaki hayatı en az dövüşleri kadar çılgınlıklarla doluydu. Kariyerinin ilk yıllarında hem kadınlara hem de uyuşturucuya karşı kontrolsüz bir bağımlılık geliştirdi. Bu dönemde Tyson, Naomi Campbell ve birçok ünlü isimle birlikte oldu. Ancak ilişkileri de skandallarla doluydu. Tyson oyuncu Robin Givens'la evlendi. Ancak evlilik şiddet iddiaları ve tartışmalarla gündeme geldi. Boşanma sürecinde Tyson bir gün Robin'in evine gittiğinde onu Brad Pitt'le yatakta buldu. Tyson'ın çılgınlıkları burada bitmedi. Şöhretinin zirvesindeyken Tiger King olarak bilinen Joe Exotic'ten iki Bengal kaplanı satın aldı. Bu kaplanlar Tyson'ın malikanesinin bahçesinde özgürce dolaşıyordu. Ancak bir gün komşusu kaplanları sevmek için bahçeye girdi ve kaplanlar kadının kolunu kopardı. Kaplanlara olan sevgisi onun lüks ama tehlikeli yaşam tarzının da bir simgesiydi. 1997 yılında Tyson, Evander Holyfield ile rövanş maçına çıktı. Ancak bu maç spor tarihine skandal olarak geçti. Maç sırasında Tyson, Holyfield'ın kulağını ısırdı ve bir parçasını koparıp yere tükürdü. Bu olay onun ringin kötü çocuğu imajını pekiştirdi ve spor dünyasında büyük bir yankı uyandırdı. 2003 yılında 300 milyon dolarlık servetine rağmen Tyson iflas etti. Ancak 2009'da The Hangover filmindeki rolüyle Hollywood'un kapılarını yeniden araladı. Filmdeki başarısı onun halk tarafından yeniden sevilen bir figür olmasını sağladı. Bu dönemde Tyson uyuşturucuyu bırakmaya karar verdi ve hayatını yeniden toparlamaya çalıştı. Ancak yine başarılı olamadı. Ringlerin kralı, skandalların efendisi 58 yaşında bir kez daha tüm dünyanın dikkatini çekmeyi başardı. 27 yaşındaki YouTuber ve boksör Jake Paul ile 8 roundluk bir gösteri maçına çıktı. Tyson yaşına rağmen ringdeki yeteneklerini sergiledi ve genç rakibine direndi. Tyson'ın hikayesi hem spor dünyasında hem de kişisel yaşamında efsanevi bir yolculuğun örneği. Brooklyn'in sokaklarından dünya şampiyonluğuna, skandallardan geri dönüşlere kadar her anı derslerle dolu.